Marmaris Emniyet Müdürlüğü tarafından farklı suçlardan iki şüpheli şahıs bugün yakalanarak gözaltına alındı. Yakalanan şahıslar ve suçları şu şekilde. 28 yaşındaki OK gündüz saatlerinde Camiavlu mahallesinde Umut Kent sitesindeki bir eve girdi. Evde bulunan bayan ev sahibiyle karşılaşan OK bir anda panik yaparak olay yerinden kaçtı. Ev sahibi hiç vakit kaybetmeden polisleri arayarak şüphelinin eşkalini verdi. Polis ekipleri yapmış oldukları araştırma sonucunda şüpheli şahsı 19 Mayıs Gençlik Meydanı civarında yakaladı. Emniyet Müdürlüğü'nde verdiği ifadede kiralık ev bulmak için eve girdiğini açıklayan OK'nin 25'in üzerinde sabıkası olduğu öğrenildi. Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından yakalanan bir diğer şüpheli ise Çanakkale Ağır Ceza Mahkemesi'nde 3 farklı suçtan 17 yıl kesinleşmiş cezası bulunan AT'ydi. Çanakkale Emniyet Müdürlüğü'nden gelen yazıda şahsın Marmaris'te olabileceğinin belirtilmesi üzerine Marmaris'te de şahsı arama çalışmaları yapıldı. Çalışmalar sonucunda AT, Yeni Yol Caddesi'nde bulunan bir kahvehanede yakalandı. Şahsın nakliye işiyle uğraştığı, aynı zamanda sahte kimlikle Marmaris'e geldiği tespit edildi. İfadeleri alınan suçlular adliyeye sevk edildi.